Merhaba değerli öğrenci arkadaşım. Şimdi sayfa yüz doksan üçteki soruları çözeceğiz. Karmaşık sayılarla ilgili sorular gördüğünüz gibi. Kök içerisi asla negatif olamazdı reel sayılarda. Matematikçiler kök içerisi eksi olduğunda da işlem yapabilmek için kök eksi biri i olarak tanımlamışlar. Bu kabulle, yani bu tanımla artık biz kök içerisi eksi de olsa sayıları tanımlayabileceğiz. Nasıl? Şöyle arkadaşlar. Kök eksi a'yı biz kök içerisinde a çarpı eksi bir şeklinde yazacağız. Daha sonra kök a çarpı kök eksi bir. Kök eksi birin yerine de i yazacağız. Dolayısıyla kök a çarpı i şekline gelecek karekök eksi a. Eğer içerisi eksi olursa arkadaşlar sadece yanına i ekleyeceğiz. Şunu demek istiyorum. Eğer karekök eksi dört ise dördü normal olarak kök dışına çıkaracağım. Yanına bir i ekleyeceğim. Aynı şekilde eğer eksi on iki ise karekök on iki olduğunda neydi? iki kök üçtü. Karekök eksi on iki olunca aynen pozitif gibi düşüneceğim. Ama yanına bir tane i ekleyeceğim eksi olduğu için. Benzer şekilde karekök eksi beş. Normalde nedir arkadaşlar? Karekök beştir şurada olduğu gibi. Ama biz ne yapacağız? Yanına bir i ekleyeceğiz. Şimdi soruların çözümüne geçebiliriz. Yapacağımız iş arkadaşlar o kadar net ki eğer içerisi eksi ise normal pozitif gibi dışarıya çıkartacağım. Çıkıyorsa yanına bir i ekleyeceğim. Karekök dokuz neydi? üçtü. Eksi olduğu için üç i. Karekök bir bölü dört, bir bölü iki eksi olduğu için i'yi yanına yazıyorum çarpım şeklinde. Karekök beş i az önce yapmıştık. Bu ne arkadaşlar? Karekök kırk sekiz normalde on altı çarpı üçten dört kök üçtür. Ama burada eksi olduğu için ben yine dört kök üçü yazıyorum. Yanına bir i ekliyorum. Karekök üç yüz normalde nedir arkadaşlar? Eksi olduğu için on kök üç diyorum. Bir tane i ekliyorum. Biz bu i'ye biz sanal birim diyoruz arkadaşlar. A artı B i şeklindeki bir karmaşık sayının iki tane kısmı var. Sanal ve gerçek diye. İ'nin katsayısı olan sanal kısım oluyor. Şuradaki B, sanal kısım B. Diğeri de i'den bağımsız olan da reel kısım oluyor.
Şimdi bütün sayıların reel ve sanal kısımlarını yazalım arkadaşlar. Sanal kısım i'nin katsayısıdır. Unutmayalım. Eksi sekiz. Diğeri reel kısım. Sanal kısım i'nin katsayısı bir bölü iki. Reel kısım eksi dört. Şurayı bir düzenleyelim. Eksi kök üç i. Şurada gizli bir sıfır olduğu için reel kısım sıfır. Sanal kısım eksi kök üç. Yine şurayı önce bir i'li yazalım. Eksi bir artı kök üç i. Reel kısım eksi bir. Sanal kısım kök üç. Reel kısım sıfır artı on beş i şeklinde düşünürsek sıfır olur. Sanal kısım on beş i'nin katsayısı. Reel kısım eksi iki bölü üç. Sanal kısım dört bölü yedi. Şuradaki iki ortak payda olduğu için reel kısım üç bölü iki, sanal kısım eksi yedi bölü iki. Şimdi şurayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Karekök eksi beş kök beş i olduğu için üç çarpı kök beş i bölü dört. Bakın buradaki dört ortak payda artı bir bölü dört. İ'nin katsayısı olan üç kök beş bölü dört sanal kısım, diğeri reel kısım. Şimdi bu denklemlerin çözüm kümesini karmaşık sayılar kümesinde yapacağız. Zaten bunların arkadaşlar reel sayılar kümesinde çözümü yoktur. Çünkü her birinin deltası negatif olur tek tek bulursak. Ancak bu denklemleri çözerken ben deltayı kullanmayacağım. Standart yöntemi kullanacağım. Normal bir denklem çözerken izlediğim yolu izleyeceğim. Şimdi bunu ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Karmaşık sayılarda çözümün temel hareket noktası arkadaşlar kök eksi birin i olarak kabul edilmesi üzerine kuruludur. X kare eşittir eksi dokuz. Her iki tarafın karekökünü alırsak mutlak değer x üç i'dir. Az önce yapmıştık. Normalde kök dokuz üçtür. Eksi olduğu için ne yapıyorum? üçün yanına bir i ekliyorum. Çarpım şeklinde. Mutlak değer x üç i ise ne olabilir x? Ya üç i'dir ya da eksi üç i'dir. Çözüm kümesi bu nedenle bu iki kökün olduğu şu kümedir. B şıkkında artı yediyi sağ tarafa alırsam eksi yedi olur. Normalde reel sayılarda böyle bir şey mümkün değil. Çünkü karesi eksi yedi olan hiçbir reel sayı yoktur. Biz bunu karmaşık sayılar kümesinde şundan hareketle çözeceğiz. Karekök x kare biliyorsunuz mutlak değeri x demektir. Burası ne? Kök yedi eksi olduğu için i ekliyorum yanına. Buradan da x bir ya kök yedi i'dir ya da eksi kök yedi i'dir. Çözüm kümesi ise bu iki sayının olduğu bu kümedir.
C şıkkında artı yetmiş beşi sağ tarafa alırsak eksi yetmiş beş, x kare buradan eksi yirmi beş olur. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. Mutlak değer x beş i. Mutlak değer x beş i ise x bir ya beş i'dir ya da eksi beş i'dir. Çözüm kümesi de bu iki tane sayının olduğu bu küme. Arkadaşlar bir de C'yi delta bularak çözelim. Delta'yı bir bakalım ne olacak? B kare eksi dört A C. B'si ne bunun arkadaşlar? X'in katsayısı olmadığı için B'si sıfır, sıfırın karesi sıfır. Eksi dört çarpı A üç C yetmiş beş. Bu nedenle deltası eksi on iki çarpı yetmiş beş. Bu böyle kalsın. Şimdi bunun karekökünü alacağız arkadaşlar. Bunun karekökü ne olur? Bakın şimdi. Oradaki eksiği ben i olarak alıyorum dışarıya. Diğerlerinin ne olduğuna bakacağım şimdi. Karekök on iki, karekök yetmiş beş. İ çarpı karekök on iki, iki kök üçtür. Diğeri yirmi beş çarpı üçten beş kök üçtür. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç olur. on i çarpı üçten otuz i'dir. Ne? Karekök delta. otuz i olarak bulundu. Şimdi x bir eşittir. Eksi b artı karekök delta bölü iki a. İkinci kök eksi b eksi karekök delta bölü iki a. X bir eşittir. B sıfır olduğu için eksi b'ler sıfır. Dolayısıyla artı karekök delta ne? otuz i bölü iki a. A üç olduğu için altı. İkinci kök eksi otuz i bölü altı. Gördüğünüz gibi otuz altıya bölersek beş i ve eksi beş i'dir. Az önce de kök olarak bunları bulmuştuk. Bunu önce delta ile bulalım arkadaşlar. Daha sonra da tam kareye tamamlayarak çözelim. Deltası b kare eksi dört a c'den b kare b eksi iki olduğu için dört eksi dört çarpı a x karenin katsayısı bir c iki delta eşittir dört eksi sekizden eksi dörttür. Bana ne lazım? Karekök delta lazım. Delta eksi dört olduğu için karekök eksi dört, bu da iki i'dir. Bakın eksi olduğu için dördü dışarıya iki olarak çıkartıyorum. Yanına bir i ekliyorum. Kökler neydi arkadaşlar? Eksi b artı eksi karekök delta bölü iki a'ydı. Birinci kök eşittir. B eksi iki olduğu için eksi b artı iki olur.
Artı iki i bölü a birdi, iki a iki olur. İkinci kök de biliyorsunuz diğer eksi olurdu. Sadece şurayı eksi yapacağım. iki eksi iki i bölü iki. x bir eşittir. Hepsini ikiye bölersek iki bölü iki bir artı i. Diğer kökte bir eksi i'dir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kökler birbirinin eşleniği. Şimdi bir de bunu tam kare yöntemiyle çözelim arkadaşlar. Eksi iki x artı bir artı bir yazıyorum. Niye böyle yazdım? Burayı x eksi birin karesi olarak görmek istediğim için böyle yazdım. Nitekim x eksi birin karesini açarsak bu olur. bir eklediğimizde de bu denklemi buluruz. Şimdi şuradan devam edeceğiz. X eksi birin karesi eşittir. Artı biri sağ taraf alıyorum. Ve şimdi her iki tarafın karekökünü alıyorum. Burası mutlak değer x eksi bir olur. Sağ taraf biliyorsunuz sanal sayı birimine eşit, i'ye eşit. Buradan da mutlak değer x eksi bir i ise x eksi bir ya i'dir ya da eksi i'dir. X eşittir i artı bir olur. Diğeri ne olur? Biri sağ taraf alırsak eksi i artı bir olur. Gördüğünüz gibi iki tane kök bulduk. Bunları getirip şu kümeye yazıyorum. Az öncekiyle gördüğünüz gibi aynı. Deltası ne bunun? Hemen bakalım arkadaşlar. Eksi dört olduğu için on altı. Eksi dördün karesi. dört çarpı a çarpı on üçten on altı eksi elli iki delta. Delta eşittir. Eksi otuz altı olur. Karekökü ne olur bunun arkadaşlar? altı i olur. Çünkü bize şu lazım. x bir eşittir. Eksi b, b eksi dört olduğu için eksi b artı dört olur. Sonra artı diyorum. Karekök delta. Karekök deltayı altı i olarak bulduk. Yerine yazdım. Bölü iki a. A bir olduğu için iki a iki. İkinci kök bunun eksilisi dört eksi altı i bölü iki. Hem dört hem de altı ikiye bölünebileceği için x bir eşittir dört bölü ikiden iki artı altı bölü ikiden üç i. Diğeri de bunun eşleniği olan, zaten eksi olduğu için eşleniği olmak zorunda. Çözüm kümesi iki artı üç i ile iki eksi üç i'den oluşan bu kümedir. Hemen delta'yı bulalım arkadaşlar. B'nin karesi bir, eksi dört A C, A bir C bir, delta eksi üçtür. Karekök delta yani karekök eksi üç, kök üç i'dir. Birinci kök eşittir. Eksi b, b bir olduğu için eksi b eksi bir artı karekök delta karekök üç i bölü a bir olduğu için iki a iki. Diğeri de bunun eşleniği arkadaşlar. Eksi bir eksi kök üç i bölü iki.
Eksi bir de kök üçte ikiye bölünmediği için kök olarak bu şekilde kalabilir. Hatta istersek şöyle de yazabiliriz. Eksi bir bölü iki artı kök üç bölü iki i. Diğeri de eksi bir bölü iki eksi kök üç bölü iki i. Böylece bu sayfayı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Sonraki sayfada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.